Halk biliyor. Süt, yoğurt %37 artmış. Margarin %49 artmış. Makarna %50 artmış. Yumurta %68 artmış. Efendim patates %70. Çarpıcı işte Tarım Bakanı orada safsatada bir laf, şeyler sözler ediyor. 1 Ekim 31 Ekim arası üre fiyatları 5300 liradan 8500 liraya çıktı. %60.4 bir ayda arttı. Kuraklık dolayısıyla da geç ekime başladı çiftçi. Çiftçi perişan halde. Çiftçinin bir yıllık toplam 4 gübre türünün paçal ortalama şeyi %218 zam. Şimdi %19 zama kim inanır? %218. Peki hububatta çiftçiye verdiğiniz rakam %39.6. Devasa bir uçurum. Şimdi asgari ücretten bahsediyor. Çarpıcı bir rakam vereyim size. Aynı bizim ekonomi ekibi otomobil fiyatlarıyla karşılaştırdı. 53.957 liralık bir benzinli otomobil ile 2016'da asgari ücret 1300 liraydı. 41 misliydi. Şimdi aynı araba 295 bin lira, asgari ücret 2800, tam 104 katı asgari ücret. Şimdi enflasyon almış başını gidiyor. Dolayısıyla Türkiye'yi apayrı bir yere, o AK Parti yetkilisi kim bilmiyorum ama son derece ayrı bir kulvara Türkiye'yi getirdiler. Uluslararası itibar yerle bir.